Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out.
Kütüphaneye geldim şimdi. Saat <laughs> dört buçuk. Daha yeni açabildim kamerayı. Akşam falan anlatırım neler yaşadığımı. Şimdi geldim. Günaydın. yüz kırk gün kalmış bu arada, haberiniz olsun. <laughs> Az önce telefonun ekranında var ya, yanlışlıkla baktım. Bugün deneme var. Ben dün konuşamadım bunu ama deneme analizi yapıp hani on beş tatil var ya, nasıl mezun da olsam şey hani millet on beş tatilde daha çok çalışacak on ikiler falan diye. Ee, o yüzden <laughs> ben de bir challenge yapmaya karar verdim. İşte deneme analizi yapıp T Y T'de hangi konularım eksikse özellikle fen, geometri falan bazında onları hızlıca bitirmek istiyorum. Bir de tabii matematikte bir kitap bitirsem olur. Çünkü ben integralin sonuna kadar geldim, bitti. O yüzden on beş tatilde bir tane matematik, A Y T matematik testi kitabı bitirebilirsem güzel olabilir. Öyle daha bahsederim. Şimdi denemeye gidiyorum. Hoşçakalın.
Lan bütün eğlenceyi kaçırdık.
Niye?
Doktora gittin, ehliyet aldın. Bir sürü bir şeyler oldu.
Dur neyse.
Şimdi dürüm yiyeceğiz, onu mu?
<laughs> Hayır dur. Ee, şöyle Özdebir de yetmiş T Y T, e, otuz altı A Y T matematik, on dört yetmiş beş edebiyat, on tarih, dört de coğrafyayla, beş coğrafyayla ya da. Neyse beş de coğrafyayla beş yüzüncü olmuşum. Türkiye genelinde.
T T'yi ben biraz yapmamıştım da. Öyle oldu. <laughs> Bir de başka ne diyecektim? Ben bir şey söyleyecektim.
Ha bir de ehliyet aldım işte.
Ehliyet aldım bir de. Ha, o var işte.
Çok büyük detay değil. Sadece iki aydır falan kıvranıyor.
Aa! Hı, söyle.
Hastaneye gittim. Sıra, sırayla ilgili bayağı adamların haşır neşir olduk herhalde. Hayır, adam mıydı kadın mıydı? Ben kadın zannediyorum.
Hayır, o adam da biraz şey, hafif testosteron, testosteron azlığı var.
Bence kadın o. Yok.
Bence adam ya.
Bence kadın.
Adam.
Çok net.
Adam ya.
Lan. Hayır ya kadın. Neyse.
Neyse. <laughs> Hmm.
İşte tamam sen anlat.
Dur ben anlatayım, sen bir dur. Şimdi ben gittim. Bir yere gittim, sonra doktor orada yokmuş. Sonra aptal saptal bir sistem olduğu için iki bina yan tarafta aynı poliklinikten bir daha varmış. Oraya yürüdük. Sonra sordum, dedim ki böyle böyle doktorum. Doktorum bugün yok dedi. Semt polikliniğinde dedi. Ha, hayırlı işler, ne yapacağız? Sonra dedi ki yeni bir sıra al ve rica edersen belki bakarlar dedi. Sonra ben ilk kayıta gittim. Sıra aldım. Sonra döndüm. Adama dedim ki fizyoterapi nerede? Fizyoterapi miydi? F T R işte. F T R nerede? Fizik tedavi oluyor. İşte o da şurada dedi. Sonra gittik. Sonra
Yok değil.
sonra ne oldu? Sonra ne oldu lan? Sen niye geri gittin?
Hı?
Sen niye geri geldin? Sonra gittik F T R'nin önüne. Sen ne sormaya gittin?
Ha şey, doğru poliklinikte mi oturuyoruz diye bakmaya gittim. Çünkü yazmıyormuş diye.
Ha, evet, doktorun isimlerini falan hiçbir şey yazmıyordu. Sonra gittin sordun. Ne dedi?
Dedim nerede dedim. İşte şurada iki oda yanda dedi. Bulamadınız mı diye falan hatta şey yaptı böyle.
Dalga geçti.
Dalga geçti. Sonra sen nerelisin dedi. Ben algılayamadım neden sorduğunu. Buralıyım, Çallıyım dedim. O da ha tamam dedi. İranlı tipi var dedi. <laughs> Sen de dedi. İranlı mısın diye sordu.
Neydi o? Taliban mensubu muydu?
Hı.
<laughs> İstersen buraları koymayabilirim.
Talibanlıyız.
Öyle. Sonra nüfusa gittik. Sonra ben e, ehliyet ücretini yanlış biliyormuş. Sonra bir sıkıntı yaşadık biraz. Olsun, abla iyiydi, bekledi yani, hadi hadi falan yapmadı. Sonra ödedik bir şekilde. Parmak izimi okuttular. İmza attım.
Sen ama bunu çok yapıyorsun.
Ehliyet verdiler. Neyi çok yapıyor?
Devlet ödemelerinde böyle sadece alacağın şeyin parasını ödemediğini bilmen lazım senin.
Ben daha yeni on dokuz oldum. Keşke daha yeni on sekiz oldum diyebilseydim. Yaşlıyım biraz. Ee,
Sormaya da şey yapmıyorsun ki hani çok bildiğin için.
internetten baktım.
E, yanlış bakmışsın.
Yo, yine baktım, yine aynı fiyat gösteriyor.
Çünkü sadece ehliyet alma parası, ne bileyim arasındaki ne bileyim bilmem ne harçları var iki tane.
Gerizekalılık. iki bin lira zam koymuşlar.
Bin lira.
üç bin altı yüzdü. üç bin beş yüz iki liraydı. beş bin iki yüz olmuş.
Ne, ama ne zaman? Ben aldığım zaman öyleydi.
Lan öyle zam gelmiyor ki. Yıllık zam geliyor.
Tamam.
Tamam, sen Kasım'da aldın. Ocak'tayız. iki bin lira zam koymuşlar. bin altı yüz lira olsun hadi.
Tamam da o zamdan dolayı.
Evet.
Senin öngöremediğin ödeme bin lira sadece.
Neyse öyle bir şeyler yaşandı. Boş verin. Parayı bir şekilde bulduk. Para bulunuyor. Siz de bulabilirsiniz. <laughs> Öyle şimdi yürüyemiyorum bu arada ben. Bacağım şey oluyor. O yüzden doktora gittim. Bekliyoruz bakalım. Bir yerlere gideceğiz. Söylemek istediğim bir şey var mı?
Yok hayır.
Seni çok merak ediyorlarmış. Soru cevap yapın dediler.
Etmeye devam etsin. Kim demiş lan onu?
Bilmiyorum. Bir kız.
Allah.
Keşke param olsa.
Neden?
Kamera alacağım.
Ben çok şikayetçiyim.
Ben bunu seviyorum ya.
Ben sevmiyorum.
Niye?
Dolaptan alsana, uygun blogger kameralar var.
yirmi binden başlıyor baktım. GoPro mu? O da on iki binden başlıyor. Baktım canım, gerçeği on beş bin zaten.
Uygun kaç oluyor tam olarak? <laughs>
beş altı.
Evet ben de do- dolaptan almayı, almayı düşündüm. Çünkü hani zengin olup böyle satıyorlar ya.
Zengin ol sanıyorlar.
Ha işte mesela işte Canon'u var. Bir üst modeline geçiyor. otuz bin liraya onu alıyor. Hani elindeki kamerayı satıyordur diye düşündüm. Ama yirmi bin liradan başlıyor.
Ben olsam satmam.
Niye?
Niye?
Yeni aldığın kameranın yarı fiyatını çıkarıyor.
Niye? Çünkü ben elde eski teknolojik aletlerin olmaması.
Hmm. Materyalist şey bir adamsın. Ne demişti? Dur, anne ne demişti sana? Biriktirme hastalığın, istifçilik hastalığın olabilir demişti. Çok haklı.
Bakın.
bin iki yüz mü? Ama bu şey şey ki e, şey kamerası bu. Bisiklete konan.
Elde tutamıyor musun bunu?
O ama kalitesi çok kötü oluyor. Bisiklet kamerası o baş şey kamerası. Ha linki. Taksitle maksitle. <laughs> Hatta şu kulaklığı var ya.
Vallahi.
Ne oldu? Ama önce lazer cihazı alacağım.
Lazer cihazı alacağım.
Ama onu anneme mi kakalasam ya?
Öyle mi? E tabii canım, ben yanlış yapalım.
Ne?
Tabii canım.
Ama işte alır mı bilmiyorum.
Şey yap.
Hı, ne yapayım? Tırnağım kırılmış.
Git annene de ki böyle böyle ben para biriktirdim.
Hı.
Ben bunu almak istiyorum.
Hı.
Ama yeterince param yok. Gel birlikte alalım. Yap. Paranın beşte birini biriktir. Annene geçir.
iki bin beş yüz lira olsa beşte biri beş yüz lira. beş yüz lirayı çok rahat biriktiririm.
iki bin beş yüz lira bir. sekiz binlik yok mu?
Ha, Philip, Philips mi alacağız? Olmaz sana attığım en son, en son o buz lazer olan çok güzeldi.
Sen bunu buz
Bir de bana diyor ki o ne diyor? O ne diyor? Bir de ne olduğunu falan da atıyor.
Kamera. Kamera kanka.
Ağrı kesici çok iyi geldi bu arada. Çok teşekkür ederim.
Onu sen ağrı kesici atacağım derken ne yap? Parol mü?
Arvelo sattım.
Ya şimdi?
Hayır, arabesk sattım o gecede.
Tamam, şimdi niye iyi geldi de o zaman?
Şimdi yine ağrıyor. Ama hani o bugün o top noktasındaydı ki o kadar ağrımıyor.
Gece uykudan uyanıyor.
Hep mi yanıyor? Neyse olmamış.
<laughs> Hayır, uyku ilacı kullanıyorum. Çok güzel şey oldu.
Lan bir şey...
Uyutuyor.
Bye Bye Night'ı denedin mi?
Ne hayır. Onu anneme söylemedim. Unuttum onu ben. Anneme söyleyeyim.
Keşke alsaydık.
O ne lan?
Eczanelerden mi satılıyor?
Evet.
Aa.
Ne ki o?
Ben onu anneme söylerim ya. Şey yapmayayım.
Ben bir şeye bakacağım.
Uyku ilacı.
Ya bitkisel uyku ilacı önerdi dedim ya bana Zeynep teyze.
Tehlikeli.
Tehlikeli. Ne tehlikeli?
Ne bileyim bir şeyler yapar.
Ha, depresyon tedavisi için olan uyku ilacı tehlikeli değil.
Doktor veriyor onu.
Şey diyor ama dur önce onu içirmedi, dedi ki çap kullanmamışsın hayatında, bu seni çarpar dedi. Fıs fıs verdi. Fıs fıs hiçbir işe yaramadı. Sonra dedim ki yarım iç olur mu? Bak bir tanesi vurur uyanamazsın <laughs> yaptı. Yarım içiyorum. <laughs> Bir de bölemiyorum da bıçakla falan kesiyorum. Çok saçma. Burada saat kaç, gitmem lazım.